Cezeri 1153-1233. Mekatronik biliminin öncüsü Müslüman alim İsmail el-Cezeri, sibernetik alanın en büyük dahisi kabul edilmiş fizikçi, robot ve matrix ustasıdır. 1153 yılında Cizre'nin Tor mahallesinde doğdu. Eşsiz icatlarıyla dünyaya nam salan El-Cezeri, zamanın harikası anlamında Bediüzzaman olarak da nitelendirilmiştir. Kendisini günümüze taşıyan en büyük ve değerli eseri Arapça olarak yazmış olduğu El-Cami Beynel İlm vel Amelin Nafi fi Sınaatil Hiyel'dir. Makine yapımında yararlı bilgiler ve uygulamalar anlamına gelen bu eser, Emir Nasıruddin Mahmud'un isteği üzerine kaleme alınmıştır. Cezeri, Emir Nasıruddin Mahmud'un isteğini, benim için icat ettiğin bu araçları bir araya toplayan ve her birinden ve resimlerinden seçmeleri kapsayan bir kitap yazmanı istiyorum cümleleriyle dile getirdiğini eserinde anlatır. Cezeri, 300'e yakın otomatik makine ve sistemleriyle ilgili bilgiler verdiği ve özelliklerini şemalarla gösterdiği bu olağanüstü kitapta fizik ve sibernetik alanlarına yoğunlaşarak onlarca buluşa imza attı. El-Cezeri'nin bugünkü robot teknolojisinin temelini oluşturduğunu söylemek de mümkündür. Artukoğulları'nın otomatik cihazlarla dolu sarayında hükümdara abdest alması için su döken bir otomat bile mevcuttu. Bununla birlikte hükümdara ve konuklara içecek sunan robotlar, hükümdarı ve konukları eğlendirmek için saz, zil ve tef çalan robotlar olmak üzere çok sayıda teknolojik üründe Artuklu Sarayı'nda kullanılan aletlerdendi. Filli su saati, kandil saatleri de Cezeri'nin mühendislik dehasını ortaya koyduğu en bilinen icatlardandır. Sibernetik ve otomatik sistemlerin başlangıcının Batı olduğu düşünülse de, Cezeri bu alanda çalışan isimlerden tam 600 yıl önce sibernetiğin ilkelerini bilim dünyasına sunan ilk kişidir. Milli ve özgün olarak geliştirilen Türkiye'nin ilk uçan arabasına da Cezeri ismi verilmiştir.